Bana söz vereceksin. Annem ve babamla vakit geçirmeyeceksin Ichcha. Söz veriyor musun?
Hanım kızımızı daima mutlu et. Onu asla yalnız bırakma. Doktor bey hanım kızımız asla kendini kötü hissetmemeli dedi. O ne isterse onu yap. Onu çok mutlu et.
Ay işte benim güzel kızım. <laughs> Nasılsın kızım? Oo! <laughs>
Ben ve Ichcha buradan bir yere gitmeyelim. Ne zaman ki siz buradan gitmek istersiniz, o zaman biz de buradan gideriz. Biz Ichcha'yla burada kalalım. Eğer siz de bunu isterseniz efendim biz de çok isteriz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.